Evet, şimdi kornişon turşusu yapacağız. Bunun için yaklaşık üç kilo kornişonu yıkadım, temizledim ve uçlarını bu şekilde bıçakla aldım. İçine çekmesi için sirkeyi. Burada e, bir buçuğa bir buçuk, bir buçuk litreye, bir buçuk litre sirkeye bir buçuk litre su var. Ve içine üç buçuk yemek kaşığı kaya tuzu koydum. E, tuz damak zevkinize göre daha az ya da daha çok olabilir. Metal kaşık kullanmadım. Bu rahmetli babaannemin tarifi. Tahta kaşıkla karıştırdım. Sirke ile tuzu birbirine iyice erittim. Ve sirkem hazır. Babaannem rahmetli öyle derdi. Metal kaşıkla karıştırma, tahta kaşıkla karıştır derdi. Burada da iki baş sarımsak var. Burada da beş litrelik bidon. Önce sarımsağı alıp bidonun dibine biraz atıyorum. Sarımsağı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli oluyor. Daha sonra kornişonları yerleştiriyorum sırayla. Bu şekilde biraz kornişon, biraz sarımsak şeklinde gideceğiz. Biraz kornişon, biraz sarımsak. Şimdi bir sıra kadar kornişonu koyduk. Bunu göz kararı yapabiliriz. Belli bir ölçüsü yok. Biraz sarımsak dökeceğiz. Biraz kornişondan sonra tekrar biraz daha kornişon. Tekrar biraz daha kornişon. Sonra yeniden biraz daha sarımsak. Tekrar kornişonlarımızı koymaya devam ediyoruz. Kornişonun uçlarını aldık. Eğer süs biberi yapıyorsak onun ucunu dilimliyoruz. İçine sebzesi, e, kullandığımız malzeme içine sirkeyi çeksin diye yeniden biraz sarımsak. Artık kalanları da koyup en üstüne sarımsağını koyup sirkesini dökebilirim. Tekrar kornişonları şu arada sallayarak yerleştiriyorum. Yaklaşık üç kilo beş e, litrelik pet bidonu dolduruyor. üç kilo yaklaşık. Bakın üç kilo beş litrelik pet bidonu. Bu üç kilodan üç yüz gram eksikti. O üç yüz gram da olsa tam dolacaktı. Aslında böyle dolması daha iyi. Çok şey olmasın. Şimdi kalan sarımsağı dökeceğiz. Kalan sarımsağı da alayım üzerine. Şimdi artık Sirke ve tuz. Bir buçuk litre sirke, bir buçuk litre su, üç buçuk yemek kaşığı tuz. Yemek tuzu e, daha az olabilir ama yani turşuyu tuz koruduğu için daha az olursa belki bozulabilir. O yüzden bu kararın iyi olduğunu düşünüyorum. Dolduruyoruz. Sanırım bu ölçüde tam dolduracak. Tahta kaşık, metal kaşıkla karıştırmadık. Tahta kaşıkla karıştırdık. Evet, bu ölçüde tam oldu. Yani üç litre sıvı beş litre şeyi çok az arttı, doldurdu. Şimdi ağzını güzelce sıkıca kapatacağız ve artık turşu yaklaşık olarak on beş günde fermente olur. Şimdi bu usulle kurduğum turşu var burada. Daha önce aynı bu usulle kurmuştum. Suyu dupduru, suyunda hiçbir sorun yok. Bir tanesini de açmıştım. Lezzeti de gayet güzel. Hem sertlik hem lezzet olarak çok iyi. Bu hatta ikinciyi açtım. Bir bidonu tükettik. Bu ikincisi. Bu usulle bütün turşuları kurabilirsiniz. Hiç fire vermiyor. Yıllardır bu şekilde kuruyorum. Rahmetli babaannem öğretmişti. Afiyet olsun.